Bayramımız mübarek olsun. Bugün hep birlikte buradayız. Dün akşam Allah nasip etti. Son iftarımızı burada Göllerbaşı üst bölgesinde yaptık. Aslen 2019 yılının Ekim ayının ortalarında başladık buraya. Ve 2019 yılı bitmeden burası tamamlanmıştı. Ama kış münasebetiyle birkaç kez gelmek istedik. Müsaade olmadı. Hava izin vermedi. Nasip bayramda birlikte olmakmış. Bayramda beraber olmak. Bu gece hem birlikte sohbet ettik. Ailelerimizle konuştuk. Ardından da sabah namazına kadar aynı çatının altında birlikte olduk. Sabah namazını beraber eda ettik. Ardından şimdi bayramlaşıyoruz. Bir milletin ümidi de, umudu da, emini de sizlerde. Milletimiz bilsin ki burası Göllerbaşı üst bölgesi. Burada teröristlerin kampları vardı. Son zaman diliminde yaşadığımız ve belki de insanlığın şımarmaması için bir terbiye aracı olarak görmemiz gereken salgından da bizi en yakın zamanda Cenab-ı Allah kurtarsın niyazımızla bu bayramın bereketine sığınarak Cenab-ı Allah'tan istiyoruz. Ve yine şunu ifade etmek gerekir ki, biraz önce söyledim, şükürler olsun. Şu anda 3200 metredeyiz. Burada bulunduğumuz yerlerde yüzlerce terörist vardı. Ve buralarda hakimlerdi. Bugün bu dağlar bizim. Topraklar bizim çünkü. Bizim milletimizin 780 bin kilometre karede yaşayan her bir ferdinin, bizim insanımızın ve ay yıldızlı bayrağımızın burada nazlı nazlı dalgalanması bizim şerefimizdir. Burada kılınan namazlar bizim Haysiyetimizdir, onurumuzdur ve bizim benliğimizdir. İfade etmem gerekir ki bir büyük milletin ve ümmetin duası var. Çok yol aldık, çok mesafe aldık. Milletimizin bu terörden tamamen kurtulduğu gün bayramıdır. Bunu yapma kabiliyetimiz var. Bunu bugün görüyoruz. Bu gücümüzün olduğunu görüyoruz. Dün akşam Devlet Başkanımız, Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız bu konudaki hem temennilerini, hem geldiğimiz noktayı, hem de talimatlarını, kararlılığını açık bir şekilde ortaya koydu. Ortaya koyduğu kararlılık devletin kararlılığıdır ve milletin kararlılığıdır. Onun için bu yıl üzerimizdeki sorumluluk bambaşka bir sorumluluktur. Ama mutluluğum bu sorumluluğu Jandarma Genel Komutanımızdan buradaki uzman onbaşımıza kadar her birinin, özel harekat polisimizden istihbarat birimlerimize kadar her birinin aynı hassasiyetle ve aynı anlayışla yaşaması ve anlamasıdır. Biz burada sağlam tuttuğumuz zaman buraları, şehirlerimizde yaşayan çocuklarımızın hayalleri gerçek oluyor. Köylerimizdeki, kasabalarımızdaki çocuklarımızın ümitleri yeşeriyor. Bunu biliyoruz. Sadece bir görev yapmıyoruz. Aslında bir milletin hayallerini burada inşa ediyorsunuz. Allah sizden razı olsun.
Sağ olun.
Kimseye muhannata muhtaç olmadan, kimseye el pençe divan durmadan, kendi göbeğini kendi kesmeye çalışan bir milletin evlatları olarak fitneye, hileye, kalleşliklere ve terörizme burada fırsat vermiyorsunuz.
Onun için Allah sizlerden razı olsun. Nice bayramlara huzur içerisinde, mutluluk içerisinde, umut içerisinde Cenab-ı Allah hepimizi ulaştırsın. Bayramınız bayram ola. Bayramınız mübarek ola. Bayramınız kutlu ola. Sizin, ailenizin, milletimizin ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun ve mübarek olsun. Allah razı olsun. Ben de oralarda çok durdum ha. Ben de Bafra torunuyum. Annem Bafralı. Yaz aylarımız hep Bafra'da geçti bizim. Allah sizden razı olsun. Memleketimize çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Allah size bağışlasın. Memleketimize bağışlasın inşallah. Bayramınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Bak jandarma genel komutanımız da burada.
Selamun aleyküm, hayırlı bayramlar. Sağ olun, sağ olun. Bak bütün kahramanlar burada, herkesin selamları, hürmetleri var.
Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.
Aleyküm selam baba, ellerinden öperim. Bayram mübarek olsun. Buyur baba. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu.
Alo. Ya ve aleyküm selam. Bayramınız mübarek olsun. Allah'ına kurban. Ben Aslanköy'e gelmiştim bir 5-6 yıl evvel. Allah senden razı olsun. Bak şimdi ne büyük tevafuk. Oğlunla yan yanayız. Allah sizden razı olsun. Bu memlekete güzel evlatlar yetiştirmişsiniz. Bu memlekete güzel güzel evlatlar yetiştirmişsiniz. Hep birlikte size müteşekkiriz. Bu memlekete güzel evlatlar yetiştirdiniz. Allah size bağışlasın. Memleketimize bağışlasın inşallah. Bakın bakan yardımcılarımız burada. Amin. Bak, bakan yardımcılarımız burada. Jandarma Genel Komutanımız burada. Bölge komutanlarımız burada. İl Emniyet Müdürümüz burada. Valimiz burada. Hep buradayız. Hepimiz bayramını tebrik ediyoruz. Selamünaleyküm. Bayramınız mübarek olsun. İyi misiniz?
<laughs> Ama ne güzel evlat yetiştirmişsiniz. Bak buradaki bütün evlatlar öyle. Herkes bayramınızı tebrik ediyor. Burada özel harekattayız. Beraber kahvaltı yapıyoruz, bayramlaşıyoruz. Allah razı olsun inşallah. Dualarınızı esirgemeyin. Hem kendi evladınız için hem buradaki bütün evlatlar için. Bayramınız tekrar mübarek olsun. Eşinize, ailenize, herkese, komşularınıza, herkese çok selamlar.